Herkese yeni bir farming videosundan selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine farming'deyiz. Bugün ne yapacağız? Burayı en son bildiğiniz üzere olaylı bir mısır ekimi olmuştu. Neyse şimdi hiç hatırlamak istemiyorum. Erkunt'u buraya getirdim, hazırladım. Burayı ne yapacağız? Şöyle binelim. Aynen. Buraya buğday ekeceğim arkadaşlar. Yani ekeceğim değil. İşçiye ektireceğim. Niyazi ablaya. Buraya buğday ekeceğim tekrardan. Zaten şeyimiz, sılajımız oldu. Yani 150 tona yakın bir sılaj olmuştu. Olaylı da olsa sonuçta oldu. Sonra bakalım. 2 numarada çim var zaten. Bugün onu da biçeceğim. Rutin çiftlik işleri. Hep beraber yalnız yapacağıma sizinle birlikte yapayım dedim. Kayda bastım. Umarım hoşunuza gider. Güzel bir video olur. Tekrardan videomuza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmazsanız seviniriz. Başlayalım. Aman işçiye verelim şunu. Zaten buğday seçili. Neyse hadi bu sefer Niyazi dayı olsun. İyi, %50 gübreli yapıyor. Şimdi şu bizim yeni aldığımız fiyatı bir deneyelim artık. Ahırda biraz gübre birikmiş. Onları dışarı gübre yığınına atmam lazım. Newholland bu arada burada yok. Çim biçmiştim. Küçük tarlayı biçmiştim. Vallahi 3-4 videodur koyun koyun diyorum. Alamadım. İnşallah bu videoda alacağım 2-3 tane koyun. Bismillahirrahmanirrahim. Yine traktörümüze binelim. Güzel güzel manevrası, açısı filan. Şimdi bunu asistanı takalım. Ahırdaki gübreyi dışarı atalım. İnşallah aldırmaz fiyatı. Kablosunu takalım. Evet arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bayram. Bu videoyu ne zaman atarım bilmiyorum ama şimdiden iyi bayramlar dileyim. İnşallah iyi geçer. Sevdiklerinizle huzurlu, sağlıklı bir ömür diliyorum herkese.
Asistan da yakıştı. Şu asistan kepçeyi biraz daha iyi yapsaymışlar daha da güzel yakışacakmış. Bu arada ineklerimize de bakalım. Onlar da bayağı 2500 olmuş mu? Yok, 2200'e gelmiş. Sıkıntı yok. Hemen ahırımıza girelim. Şöyle hemen girelim. Geri geri gelir buraya atarız. Ne diyordum en son? Ya bu videoda biraz sessiz kalırsam enerjim düşük olduğunu hissedersiniz. Yani hissedersiniz illaki. Biraz yoruldum bugün. OBS'le uğraştım. Hem yapalım hem şey edelim. Bakalım. Ah. Biraz OBS'le uğraştım. Şöyle alalım. Önde sıkıntı. Ay yavrum. Neyse. OBS'le uğraştım. Ses sorunu çıkarttı. OBS'le uğraştık dediğim üzere. Birkaç tane sıkıntı çıktı. Ha, dur yukarı kaldırmamış. Abo. Bu ağ duruyor. Neyse şöyle yapalım. Sıkıntı yok. Öyle işte birkaç sıkıntı çıktı. Enerjim düşük olabilir. Kusura bakmayın şimdiden. Şöyle dökelim. Valla bu arada traktör güzel. Her şey güzel. Şu egzozun sallanması olsun. O da bir hoş bir detay. Bir şu yana oturmayı getirmediler. Onu bekliyoruz bakalım. İnşallah bir gün gelir. Bu arada sizler ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Bu bayram da geldi geçti gidiyor. Yaşlandık be. Bu arada benimle birlikte sohbet muhabbet ediyorum. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Yani bugün biraz enerjim düşük. Moralim de bozuk biraz. Fiyat. Aslında ben fiyat 1000 TT diye hiç fiyat 640-680 lira falan benziyor da niye 1000 TT? Evet. Keşke oralara 680 falan yazsa daha iyiydi. Neyse bizim için önemli olan işlevi. Yani Bu videoyu ne zaman atarım bilemiyorum. Bayramın, yani tekrar tekrar diyorum internet dolayısıyla. Bayramın ikinci günü atabilirim. Belki de atmayabilirim. Çünkü millet bayramda belki izlemez filan. Şimdilik burası yeter. Şöyle bırakalım bunu. Heh. İşte bu da abi. Güzel. Traktör iş yapar. Güzel. Şimdi zaten ondan şuradaydı. Sabah burayı biçtim. Sıralama da aldım. Ya almadım daha doğrusu, kiraladım. Namlı. Hep sıralama diyorum ben ya. Namlı yapıcı. Gidelim ikiye başlayalım. <clears throat> Tabii ikiyi git gel git gel git gel. <clears throat> Pardon. Göstermeye gerek yok öyle gidip gelmeye. İnşallah yanlışlık yapmadan orayı da hızlı bir şekilde size gösterebilirim. Yani güzel bir müzik bulursak. Yani bugün biraz keyfim yok. Umarım sizin vardır. En son videoda sesimiz bozulmuş. Buradan Tolga abiye de selam olsun. Emek verdik ama olmayınca olmuyor işte. Şöyle çalıştıralım makinemizi. Şöyle bir kenarından alalım. Yardımcı çalışmayı bitirdim mi? Ha. Biz buğday ekmeye adam çağırmıştık değil mi? Ben onu hep unuttum vallahi. Kafam biraz dalgın arkadaşlar, kusura bakmayın. Vallahi son 5-6 videodur gayet güzel gidiyor izlenimler. Görüntülemeler. Yani bu da gaza getiriyor insanı. Yani gerçi bizimkisi bir yere varacağımız da değil de ben ümitsizim bu konuda da. Yine de seviniyor insan. Gelmişiz 40 yaşına. Daha ne kadar yaşarız ki? Diyorum. Kızıyor arkadaşlar. Bilmiyorum bakalım. Takılıyoruz. Hatıra kalır. Gelir biri izler. Böyle ne bileyim. Belki hayır dua okur. Ölmüşüzdür. Bizimkisi anı. Ben oynarken Allah çukurmuş bu. Ben oynarken sizle birlikte hep birlikte oynuyoruz işte. Şurayı da alayım. Ondan sonra mikrofon sesini kapatır. Güzel bir müzikle sizi baş başa bırakırız.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel? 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 They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah bitch I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said. How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you
Evet, değişik bir şekilde yapmış olsak bizden bu beklenirdi. Güzel oldu. İleri geri ileri geri güzel bir müzik ve hızlandırılmış bir şey yapabiliriz. Evet, çiftlikte her şey yolunda gidiyor arkadaşlar. Yani bunlardan yine çoğalmadım. Çünkü video çekeceğim sırada zaman hızlandırıyorum. Hatta şunu 5'e alalım. Ya, dur 5'e alalım. Zaman fazla hızlı gitmesin. Hatta 3'e alalım. Bir de çekeceğim sıralar şey diyorum. Araba var mı? Yok. Ondan dolayı bu bekledi. Yoksa mesela sunucuda oynamsa inek şu an şeydeyim. Sunucuda domuzdayım bu arada. Şu anlık haritayı yeni değiştirdik. Yani şaşırdık mı? Hayır. Haritayı yeni değiştirdik. Şu anlık pek bir şey yok. Paramız yok. Domuzdayım ben. Bayağı bir ürüyorlar domuzlar. Neyse bunu yerine bırakalım. Artık bu hayvanlar ne kadar olduysa oldu oldu, olmadı olmadı. Götürüp satacağız. Koyun alıp geleceğiz. Tabii romork olmadığı için yine bir komşuya işimiz düşecek. Dur şöyle. Aynı yere bak. Traktörde vallahi yeşil oldu hep. Şöyle. Allah yavaş yavaş. Traktörümüzü yerimize bakalım. Bir şu Erkunt'a bakalım. O tarafta çekmedik ama belki videoyu editlerken bir şeyler alabilirim. Hay maşallah. Neyse şu Erkunt'a bakalım. Kenan'ın makinesi de hala burada. Şu Erkunt'u aşağı alalım. Burayı da yapsın bakalım. Saat 10.40. Burayı güzel yapmış mı? Lan Erkunt nerede? Ana dereye mi yollanmış o? Yok canım. Yok değil mi?
Allah nettin. Kardeş nettin ada dereye yuvarlanmışsın ya. Şöyle bir fotoğraf çekebilirim belki. Şöyle biraz. Şöyle. Belki olabilir. Neyse. Az daha dereye gitmiş adam. Hatta gidiyor geri çıkamamış bu. Ağaca takılmış. Neyse şu yukarıda kalan yeri yapamaz bu. Düze alalım bari. Bıraktığı yerleri ben alırım. Şu baştan başlatalım. Buğdayı eksin ya. Bunlar buğday ekmiş. Bak bak Nazmi dayı da buğday ekmiş. Hep gıcık buna ya. Şöyle biraz sıkıntısı yapabilir. Kaza fazla abanmasak şey. Şimdi. Ne nesnesi? Hani? Ben niye göremiyorum? Allah Allah. Kardeş. İn misin? Cin misin? Peri misin? Gerçi tövbe estağfurullah. Ben varsan her şey olabilir. Şuraya bir koyun alalım. Ben şu kamyon işini halledeyim. Bakayım var mı yok mu bilemiyorum. Her videoda koyun koyun diyorum. Da şu şeyi toplasaydık ya. Bizim toplama vagonumuz var değil mi? Var. Ben şu inekler ne kadar olmuş? Bunlar satsak ne kadar olur? Mesela satsak. Şuradan bakalım. Buradan direkt satmayız da. Satalım mesela. Oo, parayı görüyor musun? Bak alırken kaça almışız? Ben şunu iptal et. Ben büyük ihtimal bunu aldım. Beslensin diye. Bak. Ot. Kaç bin kar? 5000 alıyorsun. 31'inde 25.000 net karım var. Yani bu iş böyle. Karlı iş. Ben bu kamyon işini ayarlayayım arkadaşlar. O zaman geliyorum. Evet, kamyonumuzu aldık. Allah razı olsun. Veriyor arkadaşlar. Da şu işçinin para içişine bakın. İşçi nerede? Şurada. Şöyle bakalım. Ben hayatımda böyle para içen bir işçi görmedim. Bu daha ranlı herhalde. Neyse. Gidelim hayvanlarımızı alalım. Kamyonumuz böyle bir şey. Hayri'nin ya bu. Hayri'nin kamyonu. Şimdi biz bunu nereden alabiliyoruz? Aynalarına pek bakmayın. Lavabo aynası koymuş Hayri. Kırmış.
Bunları buradan alabilir miyiz diye düşünüyorum. Kapıyı açalım. Kamyon da güzelmiş ya. Yani bu büyük ihtimal buradan olması lazım. Şöyle bir seçeneği de var. Bakış açısı diyelim. İnşallah öbür taraf sağlamdır. Aha, alabiliyor. Aynen. 8 tane alıyormuş. Tamam. Ramaka taş abi. Dur açtık. Lan. Tavuk sen nere? Tavuk çatıya çıktı. Allah Allah. Oo, böyle şey de mi açılıyormuş? Bana dur lan. Bunun başka kombinasyonu yok mu? Oo. Güzelmiş be. Bak. Vallahi bu gerçekçi. Vay be. Gidiyorsunuz hemen. Yediğiniz içtiğiniz helal olsun kardeşler ya. Görüşmek üzere. Burada ne kadar kaldı? Nasıl la? He, tamam neyse. Şunu kapatayım ben. Biraz ileri alayım. Çünkü bir daha git gel yapmayalım. Onları direkt satarız. Oo, paspası takıldı bu şeye, gübreye. Burada ne kadar kalmış? 7 tane kalmış. Bunları buradan direkt satıyoruz. Para 27 bin falan oldu. Bunları satmayacağız da. Bu işçi yiyor abi parayı. Niye açamıyorum ben haritayı? M'ye basarsan harita açılmaz. Doğru, mantıklı. Hayvan satıcısı. Hay maşallah. Yeri işaretleyelim. Bayağı uzakmış. Ben burada da mikrofonu kapatayım. Oraya yaklaştığımızda açarız. Hadi bakalım. Devam ki.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light.
Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel? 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 They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy.
Evet. Geldik sonunda. Şöyle makinemizi döndürelim. Açalım mekanizmayı. Güzelmiş be bu. Aşağı indirelim. Oluyor mu? Oluyor. Güzel. Paramız bize kaldı. Sat kardeş. Oh. Ha, kapatmayalım. Niye? Halikcan alacağız. Aynen. Buradan Halikcan seçeceğiz. Koyun. Burada koyun alamıyor mu? Nasıl ya? Allah Allah. Adiler alayım. Anay. O ne? Bir tane inek var bunun içinde. Ulan. Ulan. Çaktırmadan içeri bindin hem seni. Bak oğlum. Yok dur yanına geleyim. Dur. Dur yanına geleceğim. Yok oğlum burada size pastırma sucuk yapmayacaklar. Yok ya. Burada görmeyenin yaylım alanını da mis gibi oksijen havası. Hadi yavrum in aşağı. Bak vallahi şimdi değneklerle meyneklerle seni aşağı indirirler. Yapma gülüm. Vallahi kanmadı. Neyse. Buradan satarız. Kaçak az daha kaçtı vallahi. İnşallah yoktur bir daha. Ha. Ben de diyorum Halikcan niye alamıyor? Ha, Halikcanlara gelelim. Şimdi bekle biz direkt ya doğursunlar abi aynen. Oha 20 tane mi alıyormuş? 9 tane 20 tane. 20 tane çok olur ya. 12 tane alalım şimdilik Halikcan'a. Halikcan bu arada şey ya, koyun demek. Kapat abi.
Lan durun bir dakika geçsin. İneğe zor kandırdım. Hemen frenlemişler. Neyse. Eve doğru gidelim. Burayı da hızlandıralım arkadaşlar. Geliyorum.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight.
Çiftliğe vardık. Şunu şuradan almam lazım. Aman bekleyin koyunlar. Hemen alalım makineyi. Bu video böyle bir şey oldu. Hayvanlarımızı sattık. Nasıl kar ettiğimi göstermiş oldum elimden geldiğince. Besi hayvanı böyle. Karlı mı? Çok güzel karı var. Hemen alalım. Traktör geri niye gidiyor? Tamam. Şöyle aman halikcanları koymak istiyorum yerine. Çimler de hazır nasıl olsa. Nerede? Şuradan mı koyuluyor? Hah. Yok lan. Halit. Tavuk nereye gidiyorsun? Tilki kapacak seni ya. Neyse. O neydi lan? Lan Allah canlanmasın. Tavuk indi tepemden aşağı. Kaç la. Bu tavuklar uçmayı öğrenecek yakında. Neyse. Mekanizmayı açalım şimdiden. Gel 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 gel. Tavuk. Senin herhalde gezesin var. Nerede o? Neyse indirelim. Evet, koyunlarımızı da almış bulunmaktayız. Hayırlı olsun. Şöyle bir videoyu durdurup bir resim çekiyorum arkadaşlar. Tamamdır. Kamyonumuzu kenara çekelim. Rampamızı kaldıralım.
Şöyle bırakalım. Bunu Hayri dayıya teslim ederiz. Şimdi bu abimiz, onu ben video dışında hallederim. Buğdayımız buraya ekildi. O çim biçtiğimiz yeri de hallederiz arkadaşlar. Orayı ben yani video dışında ne yapacağım? Sıralayacağım, getireceğim. Ya da yükleme vagonu var. Onunla getiririm. Sıkıntı yok. Şu kapıyı tarım kaçmasın. Halıkcan koyunlarımız gelmiştir. 12 tane koyun aldım. Bunların da bakımını elimden geldiğince göstereceğim size. Zaten ne bakımı var? Dayıyorsun çimi, alıyorsun yünü. Politika böyle. Neyse, şaka bir yana. Evet, bir videonun daha sonuna geldik şaka maka. Allah 40 dakikaya geliyor ha. Tabi biraz hızlandıracak yeri var. Kanalıma abone olmayı, kanalımıza pardon, özür dilerim. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmazsanız seviniriz. Sonraki videolarda görüşürüz illaki. Siz de burada olursanız, ben de ömür olduğunca buralardayım. Ne yapalım? Kendi oynadığımız şeyi çekiyoruz hep birlikte. Dostuz, kardeşiz, abiyiz. Yapacak bir şey yok. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar diliyorum. Ailenizle ve arkadaşlarınızla tüm insanlığa sağlık diliyorum. Görüşmek üzere.